Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlem eyyühel aziz. İnsanın hilkatinden maksat, mahvi hazine ilahiye keşf ile göstermek ve kadir ezeliye bir bürhan, bir delil, bir makesi nurani olmakla cemal-i ezelinin tecellisi için şeffaf bir mirat, bir ayna olmaktır. Hakikaten semavat, arz ve cibalin hamlinden aciz kaldıkları emaneti insan haml ettiği cihetle cilalanmış, cilvelenmiş bir şekle girmiştir. Çünkü o emanetin mazmunlarından biri de insanın sıfat-ı ilahiye fethetmek için bir vahid-i kıyasi vazifesini görmektir. Evet. İnşallah bu mukaddemeden de anlaşıldığı gibi bugünkü mevzumuz Cenab-ı Hakk'a ayna olmak, Cenab-ı Hakk'ı isim ve sıfatıyla anlamak, kainat üzerinden Cenab-ı Hakk'ı anlamak, fehmetmek ve insanın yaratılışındaki maksadın da gizli kalmış olan hazineleri açmak, o anahtarlarla açmak ve ona mazhar olmaktır. Ve bunun için semavatın, arzın, hatta dağların bile hamletmekten çekindiği, yüklenmekten çekindiği o vazifesini insan hamletmiş ve o yükün altına girmiş ve kabul etmiştir. Dolayısıyla bu yükün altından da kalkabilmesi için Cenab-ı Hak insanı mükemmel bir şekilde halk etmiştir. Terakkisine müsait bir şekilde dünyaya göndermiştir. Cenab-ı Hak insanı bütün esmasına cami bir ayne ve bütün rahmetinin hazinelerinin müddeharatını tartacak, tanıyacak cihazata malik bir mucize-i kudret ve bütün esmasının cilvelerinin ve sanatlarının inceliklerini mizana çekecek aletleri havi bir halife arz suretinde halk etmiştir. Onun için hadsiz bir ihtiyaç verip maddi ve manevi rızkın hadsiz envana muhtaç etmiştir. Evet, Cenab-ı Hak insana bütün esmasını anlayabilecek bir şekilde halk etmiş ve bütün rahmetinin hazinelerinin müddeharatını tartacak ve tanıyacak mizanlar ve mizancıklar insana vermiştir. Yani kainattaki bütün mahlukatı anlamak için, ekseri mahlukatı anlamak için Cenab-ı Hak insanı mükemmel bir şekilde halk etmiştir. Ve hangi isimle isimlendiriyor? Halife-i Arz, yani kainattaki, dünyadaki Cenab-ı Hakk'ın muhatabı kimdir? İnsandır. Hem kendisine muhatap ettirebilecek bir seviyede halk etmiş, hem de isim ve sıfatlarını anlayabilecek bir zemine göndermiş ve kainata da uyumlu ve muvafık bir şekilde hareket edebilecek bir sıfata ve bir kimlikte halk etmiştir. Onun için bununla beraber Cenab-ı Hak insana halife arz ünvanını vermiş. Yani böyle bir ünvan olmazsa ve bu şekilde donatılmazsa bir insan Cenab-ı Hakk'a muhatap olamayacak ve Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını da kainat üzerinden okuyup anlamayacak, okutturamayacak. Evet. Burada da 31. pencere malumunuz 3 ayneden bahsediyor Üstad Hazretleri. İnsan öyle bir nüshay camiadır ki Cenab-ı Hak bütün esmasını insanın nefsiyle insana ihsas ediyor. Cenab-ı Hak bütün esmasını, bütün isimlerini insanın nefsiyle insana ihsas ediyor. Tafsilatını başka sözler havale edip yalnız üç noktayı göstereceğiz. Birinci nokta. İnsan üç cihetle esma ilahiye bir aynedir. İnsan üç cihet ile Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına bir ayna, bir makes, bir mirattır. Birinci vecih, gecede zulümat nasıl nuru gösterir, öyle de insan zaaf ve acziyle, fakr ve hacatıyla, naks ve kusuruyla bir Kadir Zülcelal'in kudretini, kuvvetini, gınasını, rahmetini bildiriyor ve hakeza. Pek çok evsaf ilahiye bu surette aynedarlık ediyor. Gecede zulümat nasıl nuru, nasıl ışığı gösterir? Öyle de insandaki kusurlar, insandaki acz, fakr ve eksiklikler, insanların ihtiyaçları ve kusurları Cenab-ı Hakk'ı arattırıyor. Kusuru olmayan, kusursuz bir zatın, gani mutlak olan bir zatın, vacib-ül vücud olan bir zatın varlığını insana hissettiriyor. Hatta hadsiz aczinde ve nihayetsiz zaafında, hadsiz adasına karşı bir nokta istinat aramakla vicdan daima vacib-ül vücuda bakar. Hem nihayetsiz fakrında, nihayetsiz hacatı içinde, nihayetsiz maksatlara karşı bir nokta istimdat arama mecbur olduğundan vicdan daima o noktadan bir gani rahimin dergahına dayanır, dua ile el açar. Yani insanın aczine binaen, kusuruna binaen, zayıflığına binaen çok fazla düşmanları mevcuttur. Yani insan çok zayıf olmasına karşılık çok fazla düşmanları var. Dolayısıyla bu düşmanları alt edebilmesi ve üstesinden gelebilmesi için bir vacib-ül vücudun varlığını insan hissediyor. Vicdan devamlı bunu arzu ediyor. Yani o düşmanları def edecek bir kuvvet ve kudrete sahip olmadığı için bir insan o düşmanları def edebilecek bir vacib-ül vücudun varlığını vicdan her noktada arzu ediyor ve istiyor.
Ve hakeza insanın fıtraten fakr olduğu için, yani fakir olduğu için, ihtiyaçlarını karşılayamadığı için ve sınırsız ihtiyaçları da olduğu için o ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir Gani Rahim'in varlığına da vicdan her zaman ihtiyaç hissediyor. Demek her vicdanda şu nokta istinat ve nokta istimdat cihetinde iki küçük pencere Kadir Rahim'in barige rahmetine açılır. Her vakit onunla bakabilir. İşte bir noktaya istinat ve bir noktaya istimdat her vicdan arzu ediyor. Her insan bunu arıyor. Çünkü denildiği gibi yani düşmanları def edebilecek bir kuvvete sahip değil ve ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir kudrete sahip değil insan. Dolayısıyla düşmanlarını def edebilecek veyahut ona musahhar edebilecek ve ihtiyaçlarını da karşılayabilecek bir zatın varlığını insan ne yapıyor? İhtiyaç hissediyor. Yani bir dayanak noktası ve bir imdat noktasını insan her zaman arzu ediyor. Vicdan her zaman bunu istiyor. Evet, birinci vecih, insan kendi aczi mutlakıyla Halık'ının kudreti mutlakını ve derecatını ve aczin dereceleriyle kudretin mertebelerini hissetmektir. Evet, Cenab-ı Hak, estağfurullah insan Zat-ı Hayy Kayyum'a ihtiyaç hissediyor ve aczi mutlakıyla Halık'ının kudret-i mutlakasını ve derecatını ve aczin dereceleriyle de kudretinin mertebelerini hissetmektir. Ve fakr mutlakıyla da rahmetini ve rahmetinin derecelerini idrak etmek ve zaafıyla onun kuvvetini anlamaktır. Yani insandaki acziyet ve fakriyet ziyadeleştikçe Cenab-ı Hakk'ın kuvvetini ve kudretini ve rahmetini de anlaması daha çok kolaylaşıyor. Yani oradaki acziyet dereceleri ziyadeleştikçe kuvvet ve kudretin dereceleri de ne oluyor? Ortaya çıkıyor. Noksan sıfatlarıyla Halık'ının efsaf-ı kemale mikyasvari ayna olmak, gecede nurun daha ziyade parlamasına nazaran gece zulmetinin elektrik lambalarına gösterme mükemmel bir ayna olduğu gibi, insan dahi böyle nakıs sıfatlarıyla kemalat ilahiyeye aynedarlık eder. Yani gecedeki karanlık ve zulmet ziyadeleştikçe, arttıkça nurun varlığı da kendisini daha fazla hissettiriyor. Yani karanlık arttıkça ışığın derecesi ve kalitesi de tabiri caizse ne oluyor? Daha çok anlaşılıyor, daha çok fark ediliyor. Aynı şekilde insandaki karanlık noktalar ziyadeleştikçe, yani o acizlik, o fakirlik, o kusur, o naks, o ihtiyaçlar ziyadeleştikçe, yani karanlık dereceleri arttıkça Cenab-ı Hakk'ın o nurani isimleri de insan üzerinde tecellileri ne oluyor? Ziyadeleşiyor.
İkinci vecih aynedarlık ise, evet birinci vecih neydi? Yani insandaki kusurlar bir vacib bir vücudun varlığını, eksikler bir gani mutlakın varlığını bize hissettiriyor. İkinci vecih aynedarlık ise insana verilen numuneler nev'inden cüz'i ilim, kudret, basar, sem, malikiyet, hakimiyet gibi cüz'iyat ile kainat malikinin ilmine ve kudretine, basarına, sem'ine, hakimiyet rububiyetine aynedarlık eder, onları anlar, bildirir. Evet, ikinci vecih ise Cenab-ı Hak insana çok cüz'i bazı sıfatlar vermiş. Mesela cüz'i bir ilim, cüz'i bir kudret, cüz'i bir görmek, cüz'i bir anlamak, cüz'i bir duymak, cüz'i malikiyet, cüz'i sahiplik ve cüz'i bir hakimiyet vermiş insana. Değil mi? Hepsinden azar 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 vermiş. Ve bunu vermedeki maksat nedir Cenab-ı Hakk'ın? Malikiyet sınırının olmadığı bir zatın varlığına, <clears throat> kudrette bir sınır olmayan bir zatın varlığına, her şeyi gören bir zatın varlığına, her şeyi gören, her şeyi duyan bir zatın varlığına da bu sıfatlarımız anlamaya sebep oluyor. Mesela diyor, ben nasıl bu evi yaptım ve yapmasını biliyorum ve görüyorum ve onun malikiyim ve idare ediyorum. Öyle de şu koca kainat sarayının bir ustası var. O usta onu bilir, görür, yapar, idare eder ve hakeza. İşte bu cüz'i ilim, cüz'i bilgi, cüz'i kudret, cüz'i malikiyet ve hakimiyet aslında bana neyi gösteriyor? Nasıl ki ben bu evi, işte bir beşer bu evi yaptı, bir insan bu evi yaptı, tezyin etti, süslendirdi, kullanılabilir bir hale getirdi ve idare de ediyor aynı zamanda, devam da ettiriyor. Ama sınırlı bir hakimiyet, sınırlı bir ilimle bu vücuda geliyor. Ve hakeza bütün kainatın da bir sahibi olduğunu, bir idarecisinin olduğunu, bir halıkının olduğunu, değil mi? Bu küçük ev üzerinden onu görmek mümkün oluyor. Demek ki insandaki bu cüz'i sıfatlar külli bir sıfatı anlamak için bir mizan, bir ölçü, bir aynadır, bir makestir. Mesela insan görür ama o görmesi bir yere kadardır. Her şeyi görmesi mümkün değildir. Ama aynı zamanda o zat benim gördüğümü de görüyor, benim görmediklerimi de görüyor. Ve her şeyi görüyor aslında. İşte mesela ben duyuyorum, Cenab-ı Hak bana duyma gibi bir kabiliyet vermiş. Beşeriyete, insaniyete böyle bir sıfat vermiş. Fakat o görmek, duymak sıfatı bir yere kadardır. Onun için Cenab-ı Hak benim duyduğumu da duyuyor, benim duymadıklarımı, yani her şeyi duyuyor. İşte benim cüz'i duymam, Cenab-ı Hakk'ın her şeyi duyduğunun bir delili ve alametidir. İşte benim küçük bir hakimiyetim, küçük bir malikiyetim ama her şeye malik ve hakim olmak mümkün değil beşeriyet noktasında. Cenab-ı Hakk'ın da her şeye malik olduğunu, her şeye hakim olduğunu, her şeyi görüp ve duyduğunun da en büyük delili ve alametidir.
Mutlak ve muhit bir şeyin hududu ve nihayeti olmadığı için ona bir şekil verilmez ve üstüne bir suret ve bir tayin vermek için hükmedilmez. Mahiyeti ne olduğu anlaşılmaz. Mesela zulmetsiz daimi bir ziya bilinmez ve hissedilmez. Ne vakit hakiki veya vehmi bir karanlık ile bir hat çekilse o vakit bilinir. Evet. Sınırsız bir şeyin hududu, sınırı tayin edilemez. Yani mutlak ve muhit bir şeyin sınırı nihayeti olmadığı için ona bir şekil veremezsiniz. Ona bir hat, bir hudut tayin edemezsiniz. Onun için mesela ışıktaki ışığın derecelerini anlamak için karanlıktaki karanlığın derecesinin olması gerekiyor. Hiç karanlığın olmadığı bir zemin düşündüğümüz zaman nurun, ziyanın, ışığın, elektriğin de biz kıymetini ve derecelerini anlamamız mümkün değil. Eğer sınırsız bir aydınlık, sınırsız bir nursa, sınırsız bir ışıksa bizim bunu anlamamız için sınırlı bir şeyle anlamamız mümkün olabilir. Evet. İşte Cenab-ı Hakk'ın ilim ve kudret, hakim ve rahim gibi sıfat ve esması muhit, hudutsuz, şeriksiz olduğu için onlara hükmedilmez ve ne oldukları bilinmez ve his olunmaz. Öyleyse hakiki nihayet ve hadleri olmadığından farazi vehmi bir haddi çizmek lazım geliyor. Onu da enaniyet yapar. Kendinde bir rububiyet-i mevhume, bir malikiyet, bir kudret, bir ilim tasavvur eder, bir had çizer. Onun ile muhit sıfatlara bir haddi mevhum vaz eder. Buraya kadar benim, ondan sonra onundur diye bir taksimat yapar. Kendindeki ölçücükler ile onların mahiyetini yavaş yavaş anlar. Değil mi? Yani aynı bunun gibi Cenab-ı Hakk'ın da ilmi sınırsız olduğu için, kuvvet ve kudreti sınırsız olduğu için benim bunları anlamam için bende sınırsız bir ilim, sınırsız bir bilgi, sınırsız bir kuvvet olması, sınırlı bir kuvvet olması lazım estağfurullah. Bu sınırlılarla ben sınırsız bir zatın, yani ilminin sınırsız olduğu, bilgisinin sınırsız olduğu, kuvvet ve kudretinin sınırsız olduğu bir zatın bu sıfatlarını bendeki sınırlı olanlarla anlamam mümkün olabiliyor. Evet. Onun için mevhum bir sıfat verilmiş bana. Hakikite, hakiki noktada zaten bunlar ben bir beşerde, bir insanda yok. Yani ilim zaten hakiki noktada bir beşerde yok. Hakiki bir kudret, hakiki bir malikiyet, hakiki bir görme ve duyma zaten beşerde yok. Bunlar mevhum bir şey. Dolayısıyla bunların hakikileri zaten Cenab-ı Hak'ta ve sınırsız olanlar Cenab-ı Hak'ta olduğu için Bunlar sadece o isim sıfatları anlamak için insana veriliyor. <clears throat> Onun için burada ne diyor? Buraya kadar benim, ondan sonra onundur diye bir taksimat yapar. Kendindeki ölçücüklerle onların mahiyetini yavaş yavaş anlar. Mesela daire-i mülkünde mevhum rububiyetiyle daire-i mümkünatta Halık'ının rububiyetini anlar ve zahir malikiyetiyle Halık'ının hakiki malikiyetini fehmeder. Bu haneye malik olduğum gibi Halık da şu haneye, şu kainata maliktir der ve cüz'i ilmiyle onun ilmini fehmeder ve kesbi sanatçılığıyla o Sani Zülcelal'in ibdai sanatını anlar. Mesela ben şu evi nasıl yaptım ve tanzim ettim, öyle de şu dünya hanesini birisi yapmış ve tanzim etmiş. İşte bu ölçü, bu mevhum ölçü Cenab-ı Hakk'ın hakiki sıfatlarını anlamak içindir. İşte ben nasıl ki bu eve sahibim, bir beşer nasıl ki burayı idare ediyor, kainattaki idareyi anlamam için bu noktadan, bu kapıdan içeri girmem icap ediyor. <clears throat> Üçüncü vecih aynedarlık ise insan üstünde nakışları görünen esma ilahi aynedarlık eder. İnsan üstünde nakışları görünen esma ilahi aynedarlık eder. 32. sözün 3. mevkıfının başında bir nebze izah edilen insanın mahiyeti camiasında nakışları zahir olan 70'ten ziyade esma var. Nakışları zahir olan, görünen sadece. Değil mi? Yani görünen 70'ten fazla Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları sadece insanda görünüyor. Bir de görünmeyenler var. Onun için bu da bütün isim ve sıfatlar demektir aslında. Yani bütün isim ve sıfatlar Cenab-ı Hak insan üzerinde derc etmiştir. İşte siz bir kainatı küçültseniz insanı büyütseniz bir kainatı elde edersiniz. Dolayısıyla kainata nakşolunan, kainata derc edilen bütün sıfatların tecellileri olan sanatların hepsi insanda Cenab-ı Hak ne yapmış? Derc etmiştir. Mesela yaratılışında Sani, Halık ismini ve hüsnü takviminde Rahman ve Rahim isimlerini ve hüsnü terbiyesinde Kerim Latif isimlerini ve hakeza. Bütün aza ve alatı ile, cihaza ve cevarihiyle, letaif ve maneviyatı ile, havas ve hissiyatı ile ayrı ayrı esmanın ayrı ayrı nakışlarını gösteriyor. Demek nasıl esmada bir ismi azam var, öyle de o esmanın nukuşunda dahi bir nakş-ı azam var ki o da insandır. Değil mi? Sadece insanın görüntüsünde, görünüşünde bile 70'ten fazla Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını tecelli nakışlar var. Bu görünen, Yani bir de görünmeyenler var denildiği gibi. Bir de insanın her aşamasında, her evresinde Cenab-ı Hakk'ın farklı bir isim ve sıfatı biraz daha tabiri caizse baskındır. Biraz daha diğerlerine göre öne çıkar. Yani her aşamada Cenab-ı Hakk'ın belki her isim ve sıfatı tecelli eder ama bazı suretlerde, bazı aşamalarda bazı isimler ve sıfatlar biraz daha öne çıkarlar. Mesela yaratılışında Sani ve Halık ismi diğerlerine nispeten daha öne çıkar. İşte terbiyesinde Kerim ve Latif ismi, işte Hüsnü Takviminde Rahman ve Rahim isimleri biraz daha diğerlerine göre öne çıkarlar. Dolayısıyla bir insanın yaratılışının her evresinde, her aşamasında Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları tecelli eder ve her birisinde farklı bir şekilde tecelli eder. Bu da insanı Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatını anlamak için ve ayna olmak için insana verilmiştir. Evet. Hazreti Ali'nin ve Üstad Hazretlerinin de malumunuz tabiriyle ismi azam 6 tane. Yani tabi diğer alimlerin de bu noktada tasnifatları, sınıflandırmaları var. Üstad Hazretleri 6 tanedir diyor. Demek ki bütün Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerinin de birbirlerinden farklı bir derece dereceleri var. Öyle anlıyoruz. Yani nasıl ki isimler arasında ismi azam var, Cenab-ı Hakk'ın da kainatta derc etmiş olduğu sanatlar arasında dereceler var. Bir tohumun Cenab-ı Hakk'ı anlatması, sanatına makes olması, bir tohumun, bir çekirdeğin sanatına makes ve ayna olmasındaki derecesiyle bir ağacın, meyvedar bir ağacın Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatına makes ve ayna olmasının dereceleri birbirinden farklıdır. Yani işte bir güneşin örneğin Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatına ayna olmasıyla suda parlayan işte bir ışığın ve camda parlayan bir ışığın da Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatına ayna ve makes olması da yine farklı farklıdır. Dolayısıyla nasıl ki bu farklılıklar var, işte bütün bu nakışlar içerisinde, bütün bu sanatlar içindeki en azamı, en mükemmeli, en donatılmış olanı, en fazla teçhiz edilen ve tezyin edileni kimdir ve nedir? İnsandır. Çünkü bütün kainatta Cenab-ı Hak insanı kendisine muhatap kabul etmiş. Ve bu kadar mükemmel ve terakkiye de müsait bir şekilde Cenab-ı Hak yeryüzüne, dünyaya göndermiş ve böylelikle kendisine de muhatap kabul edip halife-i arz da ilan etmiş. Ey kendini insan bilen insan, kendini oku, yoksa hayvan ve camit hükmünde insan olmak ihtimali var. Ey kendini insan bilen insan, kendini oku, yoksa hayvan ve camit hükmünde insan olmak ihtimali var. Evet, Cenab-ı Hak inşallah bize nakşettiği, bize vermiş olduğu o kabiliyetleri, o istidatları kendi yolunda istimal etmeyi, onu anlamayı nasip etsin inşallah.
Kainat üzerindeki nakışlar üzerinden Cenab-ı Hakk'ı anlamayı nasip etsin inşallah. Müslümanlar içinde de ittihat ve ittifak nasip edip maddi ve manevi terakkisine de bunları vesile kılmayı nasip etsin. Kainattaki eşyanın iç yüzünü, eşyanın hakikatini anlamayı da isim ve sıfatlara isnat etmeyi de oraya kadar mevzuyu götürmeyi de Cenab-ı Hak nasip ve müyesser etsin inşallah. Allah rızası için El Fatiha.